Şampiyonluk hasretini dindirmek için gözünü karartan ve birçok ismi renklerine bağlayan Fenerbahçe asıl bombayı forvet transferinde patlatacak. Vedat Muriç'i İtalyan ekibi Lazio'ya satmaya hazırlanan Sarı Lacivertler'de Eran Zahavi ve Nikola Kalinic isimleri gündeme gelirken asıl planın ise daha büyük olduğu ortaya çıktı. Emre Belözoğlu önderliğinde transfer çalışmalarını titizlikle yürüten Fenerbahçe yönetimi tüm dünyada ses getirecek bir transfere hazırlanıyor. Kanarya'nın son olarak P S G forması giyen dünyaca ünlü Uruguaylı golcü Edinson Cavani gündemine aldığı öğrenildi. Ajans Spor'un haberine göre Sarı Lacivertler şu anda boşta olan otuz üç yaşındaki Cavani'nin menajeri ile ilk teması kurdu. Birçok talibi olan yıldız oyuncu için kesenin ağzını Fenerbahçe yönetimi Cavani'ye yıllık beş milyon euro önerdiği ifade edildi. Cavani cephesi ilk etapta bu teklifi düşük bulurken Başkan Ali Koç ve Belözoğlu ikilisi kulübün şartlarını düşünerek değerlendirmede bulunuyor. Oyuncunun menajeri ile irtibat halinde olan Sarı Lacivertliler Cavani için bir formül bulunması halinde transferi bitirmeye çalışacak. P S G'de altı yıl başarıyla forma giyen Edinson Cavani, Fransa Ligi, Kupa ve Avrupa'da çıktığı üç yüz bir maçta iki yüz gol, kırk üç asistlik performans sergiledi.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.